Entegrasyon Modülü İçe aktarma. İnternet sitemizde satışa sunacağımız ürünleri daha pratik, daha hızlı bir şekilde binlerce ürünü aynı anda girebileceğimiz modüldür. Ürünlerin haricinde sadece kategori, marka ve manuel olarak yüzlerce kullanıcıyı aynı anda ekleyebileceğimiz modüller de buradadır. Ürün aktarma bölümünde ilgili dosyayı dosya seç bölümünden seçiyoruz. Daha sonrasında Excel formatında hazırlanmış olan dosyamızda ürün kodu, ürün adı, barkod, ürün fiyatı, vergi oranı, indirim miktarı, stok miktarı gibi bilgilerin hangi sütunlara denk geldiğini entegrasyon sisteminde tanımlayıp alt kısımdaki iki kutucuğu, yani yeni ürünler eklensin, sitede yüklü ürünler de ürün kodu ile eşleşmesi olmayan satırlar yeni ürün olarak eklenir. Yeni ürünler aktif olarak eklensin. Eğer aktarım işleminde bununla ilgili bir sütun eklediyseniz bu bölüm geçersiz kalır gibi ibareleri işaretleyip ürün aktarma işlemini başlatıyoruz.